أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Diyanet camiamızın saygıdeğer mensupları, bu güzel belgeselin ve bu büyük kitabın, eserin ortaya çıkmasında emeği geçen değerli hocalarım, hepinizi en içten en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bizim için ifade edildiği gibi Kudüs çok yönlü, çok katmanlı bir meseledir. Her şeyden evvel büyük İslam medeniyetinin en büyük merkezlerinden birisidir. Her köşesinde, her sokağında, her yapısında, her türlü sanatın yer aldığı, mimarisiyle, gravürleriyle, hat sanatlarıyla yer aldığı muazzam bir şehir inşa edilmiştir. Ayrıca Kudüs şehri kendisiyle ilgili herhalde en fazla şiirlerin kaleme alındığı şehirlerden birisidir. Kudüs bu anlamda sadece geçmişte, bugün için konuşmak gerekirse, sadece geçmişte kalan bir büyük medeniyetin izini sürmek değil, aynı zamanda bugün içinde bir büyük bilincin yeniden sahiplenilmesini sağlamaktır. Bunun için Kudüs'le ilgili ne yapılırsa, Filistin'le ilgili ne yapılırsa azdır. Her türlü emekte, her türlü çabada, her türlü takdirin üstündedir. Kudüs bizim için peygamberlerin ayak izlerinin olduğu bir belde. Filistin topraklarının tamamı ecdadımızın bütün dünyaya insanlığı, insafı, vicdanı öğrettiği bir büyük belde. Bugün dünyanın en çok ihtiyacının olduğu hangi mesele varsa hepsinin tarihsel olarak merkezinde yer almış olan önemli abidevi şehirlerden birisi.
Bunun için Kudüs'ü çokça anmak, Kudüs'e çokça hizmet etmek ve inşallah özgür bir Filistin'in ve onun başkenti olan özgür bir Kudüs'ün ortaya çıkması için hayatımızı vakfetmek herhalde hepimizin ortak sorumluluğudur. Şimdi tam da insanlığın ihtiyacı olduğu böyle bir tarihsel örneği, tarihi bir vaka olarak değil, insanlığın önüne yeniden yaşanılması gereken bir insanlık vecibesi olarak sunmak zorundayız. Esasında bakarsanız, 2 yıla yakın bir süredir Gazze'de devam eden mesele, az evvel hocamızın da ifade ettiği gibi sadece bugünün meselesi de değildir. Tiyatronun birinci perdesi 1917'de Osmanlı Cihan Devleti'nin o topraklardan çekilmesiyle birlikte başlamış ve ne yazık ki emperyalistlerin sinsi ve gizli hesaplarıyla bugünkü yerleşimcilerin ataları o topraklara bir habis ur gibi getirilmiştir. Birinci perdede neler yaşandı? Balfour Deklarasyonu sonrasında hangi planların ne şekilde uygulandığı bu salondakilerin ve bütün insanlığın malumudur. Ancak senaryonun bugünkü mesele 2023'te başlamış bir mesele değildir. Senaryonun ikinci perdesi de yeni emperyalist tezler çerçevesinde Irak'ın işgaliyle birlikte başlayan süreçte uygulamaya konulmuştur. O süreçte bölgedeki bütün Müslüman ülkeler tek tek iradesiz hale getirilmiş, kendi iç çatışmalarıyla uğraşır bir vaziyete getirilmiş, mezhep, meşrep ve etnik çatışmalar üzerinden paramparça edilerek Siyonist emellere uygun bir zemin hazırlanmıştır. İkinci perdenin sona ermesiyle birlikte bugün 7 Ekim'den sonra başlayan mesele aslında üçüncü perdenin uygulamaya konulmasıdır. Bu da nihai hedeftir. Yani artık Nil'den Fırat'a kadar coğrafyada tam manasıyla Siyonizmin egemen olduğu bir bölgeyi tesis etmek ve diğer ülkelerin halklarını da kendilerine payanda kılmak, kendilerine bir şekilde esir ya da köle etmektir. Ancak Allah'ın izniyle 7 Ekim'den bu yana Gazze halkının onurlu direnişi, ölüme rağmen, açlığa rağmen, kıtlığa rağmen ya Allah diyerek ayakta kalmaları, biz Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmeyiz diyerek onurlu duruşu, Ailesinden bütün fertleri kaybetmelerine rağmen Gazze topraklarını terk etmemeleri, evet, insanlık cephesinde de yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur. Hangi hesabı kurarlarsa kursunlar, artık Filistin meselesi, artık Gazze ve işgal edilen diğer topraklar meselesi sadece Filistinlilerin, sadece Arapların, sadece Müslümanların meselesi değildir. Bu mesele çoktan bir insanlık meselesi haline gelmiş. Gönlünde azıcık vicdandan yer alan, vicdandan eser olan, zihninde azıcık adalet ve hak duyguları olan bütün insanlığın ayağa kalktığı bir büyük küresel intifadaya dönüşmüştür. Ve hatta acı bir şekilde şunu da söylemek lazım. Belki dünyanın başka ülkelerinde kendi hükümetlerinin tam tersi istikamette kararlar almasına rağmen milyonlarca insan Müslüman ahaliden daha şuurlu bir şekilde Filistin halkına sahip çıkmakta, Filistin'in özgürlüğüne sahip çıkmaktadır. Böylece Siyonizm tam son noktaya geldik. Altın vuruşu yapacağız ve biz Tanrı Krallığını kuracağız diye rüyalarını uygulamaya geçirdikleri zannettiği bir noktada başka bir gelişme olmuş ve olmaya devam ediyor. Yeryüzünün her başkentinde, bütün başkentlerinde halklar Filistin halkıyla birlikte hareket ediyor, sokaklara çıkıyor ve bu direnişe, bu insanlığın ayağa kalkmasına ve bu anlamda yeryüzünde kurulan insanlık cephesine destek veriyor. İnşallah bundan sonraki süreç çok daha zor olmakla birlikte çok daha büyük ve güzel gelişmelere gebedir. Hiç şüpheniz olmasın. İnsanlık tarihi boyunca büyük zulümlerin maalesef merkezi olmuş olan bir inanç, hele hele Siyonizmin ideoloji haline getirilmesiyle birlikte, dinsel bir ideoloji haline getirilmesiyle birlikte ortaya çıkan bu sonuç, şimdiye kadar hiç dokunulmaz zannedilen insanları ortaya çıkarmıştı. Bunlar bu kadar büyük katliamları niye yaptılar şimdiye kadar? Sabra Şatilla'yı hatırlıyoruz. Birçok katliamı hatırlıyoruz. Yaptıkları her katliam yanlarına kar kaldı. İşledikleri her suikast yanlarına kar kaldı. Çünkü dokunulamayan bir İsrail vardı. Ancak son Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararı ve arkasından uluslararası mahkemelerin harekete geçmesiyle birlikte artık dokunulamaz zannedilen İsrail dokunulabilir, hesap verebilir ve hesap verecek bir ülke haline gelmiştir. Ve inanın ki bunu hissi bir şekilde söylemiyorum. Siyasi tecrübemle söylüyorum. Allah ömür verirse göreceğiz. Önümüzdeki dönemde bu büyük soykırımın failleri tek tek mahkemeler önünde hesap vereceklerdir. Bunlardan yaptıklarının hesabı misliyle sorulacak, burunlarından fitil fitil getirilecektir.
Bunu sadece dua manasında söylemiyorum. Küresel vicdan ortak bir noktada hareket ettiği zaman onun karşısında duracak hiçbir şey yoktur. Bu çerçevede bu Siyonist eşkıyalar için artık devran dönmüş, hesap verecekleri gün yakın hale gelmiştir. Bakmayın üst perdeden, Gazze'yi haritadan sileceğiz ve burayı istediğimiz gibi işgal edeceğiz dediklerine. Bakmayın arkalarında dünyanın en büyük ordularına sahip olan anlı şanlı devletlerin durduklarına. O devletlerin halklarının dahi vicdanı Filistin halkından yanadır. O ülkelerin insanlarının, entelektüellerinin de vicdanı, kalemi Filistin halkından yanadır. İnşallah sonuç hep birlikte göreceğiz, şahit olacağız, ümit ediyorum. İnşallah Filistin halkı özgürlüğüne kavuşacaktır. Ancak önümüzde 10 yıllar süren 1947-48'den hatta 2017'den itibaren alın 10 yıllar süren bir mücadele. Geldiğimiz noktada baktığınız zaman zahiren çok kötü bir durumda görünüyoruz. Ama önümüzdeki 10 yıllar çok büyük bir mücadelenin verilmesi gereken bir dönemdeyiz. Ve bu mücadele sadece dediğim gibi bir tek milletin, sadece Müslümanların mücadelesi değil, bütün insanlığın ortak mücadelesidir. Mücadele sadece bir alanda da sınırlı kalmayacaktır. Siyasi ya da askeri değil, mücadele kültürel, entelektüel, ilmi ve her alanda devam edecek olan bir mücadeledir. Bu mücadelenin konusu Filistin olsa da, bu mücadelenin öznesi Kudüs olsa da, aslında bu mücadelenin öznesi bütün insanlıktır, adaleti arayan bütün insanlıktır. Şunu da görür gibi inanıyor ve görüyorum. Başkenti Kudüs olan 1967 sınırlarında tam manasıyla toprak bütünlüğü sağlanmış, tam manasıyla toprak bütünlüğü sağlanmış egemen bir Filistin devleti mutlaka ama mutlaka kurulacaktır. Çünkü bu sadece biz istediğimiz için değil, Filistin halkı bunu çoktan hak ettiği için gerçekleşecektir. Çünkü bu biz sadece böyle olmasını istediğimiz için değil, ecdadın bu kadar büyük çalışmalarının bereketinin yüzü hürmetine gerçekleşecektir. Bu inşallah gayretullah'a dediğimiz noktayı çoktan aşmış olan bu zulmün ortaya koyduğu çaresizlik nedeniyle gerçekleşecektir. Gazze'de ağlayan her bir kadının çığlığı aslında Kudüs'ün duvarlarına vuran bir kurtuluş müjdesidir. Gazze'de kanı damlayan her bir erkeğin yere düşen kanı, her bir çocuğun açlıktan kıvranan bedeni Kudüs'ün duvarlarında çınlayan bir özgürlük türküsüdür. Allah Kudüs'e özgürlük vermeyi, Kudüs'ü özgür kılmayı, Kudüs'ü özgür görmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. Bu vesileyle Türkiye olarak her platformda Filistin halkının Kudüs davasının ve Filistin davasının yanında yer almaya gayret ediyoruz. Az evvel Diyanet İşleri Başkanımız yapılan hizmetlerin sadece bir kısmını anlatabildi. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak her platformda Filistin haklı davasının destekçisiyiz. Bazen öyle oluyor ki yalnız kaldığımız toplantılar oluyor. Ona rağmen her yerde sesimizi sonuna kadar çıkarıyoruz. Ama parantez açarak şunu da söyleyeyim. Geçtiğimiz dönemlerde uluslararası toplantılarda neredeyse sadece biz kalıyorduk, biz bir şeyler söylüyorduk ve bir kısmı da bize bozuluyordu. Özellikle batılı ülkelerin katıldıkları uluslararası toplantılarda. Şimdi kalkıp kürsüden konuşamasalar bile perde arkasından bize teşekkür ediyorlar. Artık bu noktaya geldiler. Biz her platformda Kudüs davasına savunmaya devam edeceğiz. Filistin davasını savunmaya devam edeceğiz. Son söz şunu söylüyorum. Ya niye siz Türkler bu kadar çok Filistin davasıyla ilgileniyorsunuz? Verilecek cevap çok basittir. Filistin bizim için milli bir meseledir. Hiçbir şekilde bizim milli kimliğimizden ayrılmayacak bir büyük parçamızdır ve sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Kudüs'ün, Gazze'nin bütün şehitlerini saygıyla, ihtiramla anıyorum. Allah onları Bedir şehitleriyle, Uhud şehitleriyle birlikte haşru cem eylesin. Allah şehitlerin bereketi üzerine başta İslam ümmetine feraset, gönül uyanıklığı, kalp gözü uyanıklığı versin ve bütün insanlığında basiret içinde hareket etmesine vesile olsun diyorum. Hepinizi selamlarımla, en içten selamlarımla, saygıyla selamlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Çok muhterem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, değerli misafirler, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kudüs bize çok şey hatırlatıyor. Kudüs, Peygamberler şehri, peygamberlerin her biri Kur'an-ı Kerim'de pek çoğunun ismi geçen peygamberler. Bize Kudüs'ü, Filistin'i hatırlatıyor. Milattan önce 722'de bir kısmını Asurlular, milattan önce 586'da diğer kısmını Babilliler yok etmiştir. İlk katliam Kudüs'te milattan önce 586'da olmuştur. İkinci büyük katliam bugünkü Batılıların dedeleri olan, ataları olan Romalılar tarafından milattan sonra 70 yılında Kudüs'te olmuştur. Çok büyük bir katliam. Kudüs barışa İslam sayesinde ulaşmıştır. 600 sene sonra, yani milattan sonra 70'ten milattan sonra 637-38'e kadar Hazreti Ömer'in Kudüs'e barışı getirmesine kadar hep kavganın, hep katliamın yeri olmuştur. Ama sonra Darül İslam olmuştur. Hazreti Ömer sayesinde Darül İslam olan Kudüs 4 asır boyunca ta 1099'a kadar o güzelliğini devam ettirmiştir. Biraz önce belgeselde de gördüğümüz o gelişmeler o asırlarda olmuştur. Medreseleriyle, şehirleşmesiyle, her şeyiyle. Ama 1099'da yine bugünkü Batılıların ataları, Haçlılar orada çok büyük bir işgal ve çok büyük bir katliam yapmışlardır. Ona da Müslümanlar, oradaki katliama da, 88 sene yaşayan katliama da Müslümanlar engel olmuş. Selahaddin Eyyubi komutasındaki İslam ordusu işgale son vermiş. Tam 8 asır boyunca 1917'ye kadar yine Darül İslam özelliği devam etmiştir. 1948 sonrasını hepimiz biliyoruz, yani okuyoruz. O yıllarda yaşamamış olsak bile o günden bugüne işte 1948'den 2025 yılına kadar 77 yıl boyunca oradaki huzur bozulmuş. Şimdi de katliam yapılıyor Kudüs'ün hemen yakınındaki Gazze'de. O yüzden bizler Kudüs'ü hatırlamak için o kadar çok şeye borçluyuz ki, dolayısıyla bugün Kudüs'ü görmezden gelmek bizim için mümkün değildir. O yüzden Diyanet İşleri Başkanlığı olarak Bu Kudüs biyografisi bizim aslında Kudüs çalışmalarımızın taçlanmış halidir. Ondan önce yaptığımız Kudüs'le ilgili, Filistin'le ilgili o kadar çok çalışmalar oldu ki 2018 yılında uluslararası büyük bir Kudüs sempozyumu yaptık İstanbul'da. 100'ün üzerinde ilim adamının katıldığı bir Kudüs sempozyumu. Cuma hutbelerimizde doğrudan konuyu ele alan onlarca hutbe okuttuk şimdiye kadar. Kudüs konusunda, Filistin konusunda, Gazze konusunda okuttuğumuz hutbelerin sayıları epeyce fazladır. 90 bini aşkın camimizde sabah ve yatsı namazlarında Kur'an ve dua programları icra ediyoruz. Farklı dillerde yazılı ve görsel yayınlarla dünya kamuoyuna duyarlılık çağrısı yapıyoruz. İslam dünyasındaki dini liderlerle yüz yüze ve çevrim içi toplantılar yapıyoruz. 7 Ekim'den hemen sonraki günlerde yaklaşık 100 ülke ve yüzlerce katılımcı ile farklı zamanlarda birkaç toplantı yaptık ve çalışmaları takip ve organize etmek üzere bir komisyon oluşturduk. Filistin'e Destek Komisyonu. O Filistin'e Destek Komisyonu sivil toplum kuruluşlarımızdan 70 kadarını burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nda toplayarak hem Kudüs'le ilgili hem Filistin'le Gazze'yle ilgili neler yapabiliriz'i müzakere ettik. Defalarca basın toplantısı yaptık. Sivil tepkilere öncülük ettik. Birkaç kere bilhassa Hristiyanlar ve Yahudiler başta olmak üzere farklı inançlara mensup dini liderlere mektuplar gönderdik. Katıldığım her uluslararası toplantıda Filistin konusunu mutlaka konuştuk. Ülkemizin tüm ilgili sivil toplum kuruluşları ile defalarca toplantılar yaptık. Tepkilerimizi ve Gazze'ye yardımları daha güçlü ve organize hale getirebilmek için bir heyet oluşturduk. Maddi ve insani yardım faaliyetlerimiz büyük bir hızla devam ediyor. Tüm camilerimizden yardımlar topluyoruz zaman zaman ve Gazze'ye ulaştırmaya gayret ediyoruz. Türkiye Diyanet Vakfımızın ekipleri sahada çalışıyorlar. İşgalcileri destekleyen firmalara yönelik boykot kararı aldık ve halkımızı da boykota davet ettik. Bu kararımız çok ciddi karşılık buldu.
Değerli konuklar, 3 cilt 80 makaleden oluşan kıymetli eser, Darüsselam Kudüs isimli bu kıymetli eseri muhterem Diyanet İşleri Başkanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza takdim ediyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu kütüphanemin en nadide yerinde inşallah tutacağım.
Peki.
Emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık. Allah kaleminize kuvvet versin.
Bir fotoğraf karesine saklı tutmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendinin yanına sahnemize davet ediyoruz efendim.